Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımızın 7. videosuna hepiniz hoş geldiniz. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Ve evet, dönelim oyuna. Bugün Ali abiyle ligimizin 6. videosu sanırım. Bu videoda bıçak, sopa, kılıç böyle silahlar kullanacağız. Ama önce puan durumuna şöyle bir göz atalım. Ve evet, Ali abi 8 puanla ve ben 2 puanla gerideyim. Bu videoyu kazanırsak 4 puan olacağım ve arayı biraz olsun kapatmış olacağız. Şimdi haydi bakalım. Evet, dönelim oyunumuza. Gel buraya Ali abi. Gelsene Ali abi. Arkadaşlar, Ali abi geride duruyor ve evet, çok güzel. 1-0 oldu. İlerleyelim. Arkadaşlar, silah kullanmak yasak. Evet, 2-0. Bomba kullanabiliriz. Ama silah kullanmak yasak. Evet. Ali abi, evet, 3-0 oldu. Çok güzel. Ali abi arkadaşlar. Ah ya, çok fena öldük. Ali abi korkuyor. Dediğim gibi silah kullanmak yasak. Evet. Ali abi öne gelmiyor. Gördüğünüz gibi korkuyor tabi bizden. Buna da hak veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi hep arkadan vuruyor. Öne gelmekten korkuyor. Bu arada yarın bir videoda, ligden bir videoda Ali abinin kanalında bulunacaktır. O videoyu da izleyin. Çok keyifli bir video olacak. Evet. Ali abi dondurucu attı. Biz de bombamızı atalım oraya. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi saklanıyor. Öne gelmeye korkuyor. Orada yukarıda durmuş bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, tam bir geri zekalı bu Ali abi. Gördüğünüz gibi bombaya gitti. Salak mıdır nedir belli değil. Evet, çok güzel, 5-2 oldu. 5-2 oldu. Yine öne gelmeye korkuyor ama biz yine onu öldürmeyi başarıyoruz. Evet, 6-2 oldu. 8 dakikada süre var. Tamam, Ali abi yine geldi. Bu sefer duramadık arkadaşlar. İlk o vurdu bize. Buradan gelecek biliyorum. Uf, çok fena öldük. Hadi bakalım. Oyunun sesini biraz kısalım. Tamam.
Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Yorumlara isminizi bırakabilirsiniz. Sizinle de bu keyifli oyunu oynamayı çok isteriz. Ali abi burada akıllıca bir hareket yaptı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sizinle oynamayı çok isteriz.
Tied for the lead.
Bakalım biraz maç seyredelim. Çok keyifli bir düello benim için. 6 arkadaşlar, eşitlenmiş miyiz? 7-6 oldu neyse. Ali abi ne zaman arayı kapatmış?
It's too close. Fight harder.
7-7 olduk. O da güzel oynamaya başladı. Bombamızı kuralım. Ali abi de attı. Ali abi gel buraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok korkak. Bakar mısınız? Hep ben ileriye gidiyorum. O hep arkada duruyor. Benim gelmemi bekliyor. Çok korkak biri. Evet, bakar mısınız? Bakın bakın bakın. Öne gelmiyor. Bombayı atıyor. İşte bir yukarı tırmanalım. Olmadı, kaçalım. Evet. Arkadaşlar çok sıkıcı olmaya başladı. Öne gelmiyor Ali abi. Niye böyle yaptığını bilmiyorum. Bizden mi korkuyor acaba? Bakar mısınız? Hep ben öne gidiyorum.
Tied for the lead.
Evet, 8-8 olduk. Eşitlik var. Tamam. Bakalım nerede? Evet, orada durmuş, bizi bekliyor. Ama avcunu yalar. Bu sefer o öne gelecek. Biz gitmeyeceğiz. Sis bombamızı da atalım. <laughs> Evet arkadaşlar, yine karşı karşıya geldik. Gördüğünüz gibi öne gelmekten korkuyor. Neyse biz gidelim artık. Video benim videom olduğu için geride kalmak istemiyorum. Video sıkıcı bir hale gelmesini de istemiyorum.
We're losing this fight.
Gördüğünüz gibi hep arkada kalıyor. Sis bombamızı atalım. Bu taraftan gelecek galiba. Hayır, gelmemiş. Evet geldi.
It's too close. Fight harder.
Evet güzel. 9-9 olduk.
Arkadaşlar bu arada bıçak oyunlarında bir videoda Ali abinin kanalında bulunmaktadır. O videoyu biz yendik. Çok güzel oynamıştık. Çok keyifli bir video gerçekten. O videoyu da Ali abinin kanalından izleyebilirsiniz. Gerçekten çok keyifli bir video. Bir farkla kazanmıştık. Onu da izleyebilirsiniz gençler. Arkadaşlar burada ben gerçekten sıkıldım artık. Geride durmak istemiyorum. Kaybedersek de kaybedelim. Video sıkıcı olsun istemiyorum. Evet arkadaşlar, Ali abi bombaya gitmedi. Evet, dondurucu attı burada. Bizi salak zannediyor mu ne? Biz de buraya çıkalım hadi artık, boş ver. Düştük yere. Ali abi geldi, bizi bacağımızdan vurdu. Dediğim gibi korkak. Öne gelmeyi korkuyor. Bakar mısınız? Geliyor, orada duruyor, bizi bekliyor. Bu arada durum 13-10'a, 3 tane geriyiz. 3 dakikada süre var arkadaşlar. Arayı kapatabiliriz ama Ali abi gördüğünüz gibi hile yapıyor, ağlıyor ve öne gelmeye korkuyor. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle, evet arkadaşlar, Ali abi silah çekti. Bombamızı silahla patlattı. Hile yaptı burada ama neyse, önemli değil. Delikanlılık bizde kalsın. Büyüklük bizde kalsın arkadaşlar. Yeni bomba kurdu. Biz de bir sis bombası atalım. Yüzüne vuracağız. Evet, vurmaya <laughs> başardık. <laughs> Ali abi bir an korktu. Gel buraya Ali abi. Kaçma. Gel buraya. Arkadaşlar böyle bir oyun olamaz bence. Of, burada çok fena karşılaştık. Evet, durum 14. 3 tane geriyiz. Ali abi dondurucu attı yine. De bir sis bombası atalım.
Evet, kaçtı mı ne? Evet, burada kaçıyor. Evet, kayarak bizi öldürmeyi başardı. Ali abi, Ali abi. 16-11 oldu. Bir dakika süre kaldı. Oyunu geri getireceğimizi sanmıyorum. Bence kaybettik bu oyunu. Evet, 17-11'e de oldu hatta. Evet, kazanacağımızı sanmam. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Sonraki videolarda kazanacağıma eminim. Evet, yine öldük. Ali abi de bu arada videonun, bu oyunun en başından korktu bizden. Öne gelmiyordu gördüğünüz gibi. Ama neyse, büyüklük bizde kaldı. 15 saniye süre kaldı. 10 saniye hatta. Arada 5 tane fark var. Evet. Sonuncusuna da biz vurduk. Harika. Son vuran kazanır arkadaşlar. Evet, bu videoyu maalesef kaybettik. Ali abi 10 puan, biz 2 puanda kaldık. Sonraki videolara kadar görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi de unutmayın.